Evet, bugün Mersin Yenişehir Aydınlıkevler Mahallesi'nde bulunuyorum. Tabi burada olmama şaşırdığınızı da biliyorum. Çünkü genelde ben projelerimi ve videolarımı Mezitli bölgesinde çekiyorum. Ama Mersin'de bir gayrimenkulünüz varsa Mersin Pozcu olur, Mersin Yenişehir olur, Mersin Aydınlıkevler olur. Hiç fark etmeden Ayaş'a kadar, Kız Kalesi'ne kadar yetki vermeniz durumda gelip videomuzu çekiyoruz, çekimimizi yapıyoruz, afişimizi asıyoruz. Bilginiz olsun. Bugün de Aydınlıkevler Mahallesi'nde dört katlı binanın zemin katında bulunan iki artı bir iki banyolu dairemin çekimine geldim. Videodaki bütün eşyalarla birlikte satıyoruz. Sadece özel eşyalarımızı alıp çıkacağız. Binamız çok güzel konumda. Foruma buradan yürüme mesafesindeyiz. Dairemizin iskanı alınmış tek bloklu aidatı düşük zemin kattan bahsediyoruz. Hemen mutfağın yan tarafında daha sonradan merdiven boşluğundan kullanılan buzdolabımızı koyduğumuz yeri size göstermek istiyorum. Orası bir kiler gibi düşünülmüş. Çok da güzel çünkü buzdolabının yerini oraya koyarak rahatlatmış durumdayım. Termosfonumuz Baymak marka takılmış durumda. Mutfak salon alanımız bu şekilde. Dairemiz dediğim gibi eşyalı olarak satılık. Eşyalar da daireye özel öyle alınmış ki örneğin gördüğünüz gibi burada küçük bir masamız var. Bu duvar ölçüsüne göre alınmış ve gerçekten çok güzel mimar edilmiş, modernize edilmiş. Salon mutfak alanımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi Profilo marka büyük bir televizyonumuz ve Samsung marka inverter bir klimamız var. Buraya aldınız, eşyalı şekilde ne kadara kiraya veririm diyorsanız en az yirmi bin liraya vereceğimi ben taahhüt ediyorum. Hemen burası dairemizin girişi. Dairemiz giriş kat. Doğalgaz tesisatı kapıda ama dairede petek veya kombi takılmış değil, bilginiz olsun. Hemen dairenin girişinde sol tarafta böyle çok güzel vestiyer alanları da mülk sahibimiz tarafından yapılmış. Muhtemelen bunları da kendisi ölçerek özel yaptırdı diye düşünüyorum. Hemen sağ tarafta prenses odamız bulunmakta. Küçük dört yaşında bir kızı var daire sahibimizin. Onun odası burası. Hemen odasını size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat, çok geniş ve daire o kadar güzel modern edilmiş ki, dizayn edilmiş ki baktığınız zaman hiç böyle gözünüz kalabalıktan yorulmuyor. Hemen devam ettiğimizde birinci banyo alanını size göstermek istiyorum. Dairenin genişliğine göre banyo alanımızın genişliği oldukça ideal seviyelerde diyebilirim. Hemen son olarak yatak odasına geldik. Yatak odası da baza başlık yatak, çalışma masası ve burada büyük bir kıyafet dolabı ve kitaplık konulmasına rağmen burası da oldukça kullanışlı. Burada da Fuji Plus marka bir klimamız takılmış. Inverter sıfır klimamız ve ikinci banyomuz da burada. İlk banyodan daha geniş bir ikinci banyo. Hemen kapının arkasında da çamaşır makinamız bulunmakta. Hemen hiç temizlik bile yapmadan hemen taşınacağınız iki artı bir aydınlık evlerde bir zemin katı ihtiyacınız varsa arayın, görüşelim. İyi günler.